Hasan'ın işte o Mirya Zafer'ine savaşına katıldığı biliniyor. O dönemler 2. Kılıç Arslan'ın veziri. Daha sonraki dönemlerde Hoca Hasan aslında birçok önemli olayda yer almış. Selçukluların birçok şehirdeki plan uygulaması budur. Ya kapalı olur orta kubbeyle ya da açık olur. Şimdi girişimiz buradan. Güneyden giriş kısmı var.
Oradan giriyoruz güneyden.
Şimdi bizim karşı taraf ki %90 olması lazım, izlerden de görünüyor. Eyvan dediğimiz bir bölüm var. Şu bulunduğumuz şu hizadan da revak dediğimiz bu kemerli kısımlar var ya.
Ya ön şeyse
Ha.
O da olacak burada.
Burada önde olur o.
Tabii.
bakın orada iki kat, üç kat şey var, sıkıştırılmış toprak var. Şu anda Hoca Hasan Medresesi'ndeyiz. Milletvekilimiz, İl Kültür Müdürümüzle birlikte buradaki çalışmaları yerinde incelemek üzere buradayız. Şu anda Müze Müdürlüğümüz denetiminde kazılar yapılmaya başlandı. Hatırlayacağınız üzere birkaç hafta öncesinde burada Hoca Hasan Medresesi'nin mülkiyetinin edinilmesiyle birlikte artık buradaki çalışmalarımızı başlayacağımızı, bu medreseyi de yeniden aslına uygun bir şekilde restore edip ayağa kaldıracağımızı söylemiştik. Ve bugün geldiğimiz noktada İl Kültür Müdürlüğümüzün kontrolü altında, müze müdürlüğümüzün denetiminde buradaki kazı çalışmaları devam ediliyor. İzlerinin bulunmasıyla birlikte buradaki tarihi yapıyı aynı şekilde ayağa kaldırarak bizim kültür mirasımızı yeniden kültür hazinemize kazandıracağımızı bir kez daha hatırlatıyorum. İnşallah başarılı bir çalışma sezonunun sonunda Kayseri'mizin ilk medresesi olan Hoca Hasan Medresesi'ni yeniden inşa edip ayağa kaldırmış olacağız.
Evet, bugün Kocasinan Belediye'miz tarafından ele alınan Hoca Hasan Medresesi'ndeyiz. Ben yıllar öncesinden belediye başkanımızın burasının yavaş yavaş Büyük Kocasinan Belediyesi'ne geçmesi ve daha sonra da şehrimizin kültür hazinesine kazandırılması için ne kadar çaba sarf ettiğini biliyorum. Aşama aşama gelindi uzun yıllar neticesinde mülkiyeti Kocasinan Belediye'mize geçtikten sonra da belediye başkanımız sağ olsun İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzle beraber burasının tekrar Kayseri envanterine kazandırılması için bir proje çalışması başlattılar. Bugün de Sayın Turizm Müdürümüzle, Belediye Başkanımızla beraber bu muhteşem Türk eserini gezme fırsatı elde ettik. Ben öncelikle Sayın Başkanımıza bu değerli hazineyi şehrimize kazandırmaya çalıştığı için teşekkür ediyorum. Kayseri Yıllardır sanayi ve ticaret şehri ama son dönemde turizm şehri olarak da artık adından çokça bahsettirmekte. Dolayısıyla biz sadece Erciyes Kayak Merkezi ile değil, şehrimizin sahip olduğu bütün turizm envanterini gün yüzüne çıkartarak şehrimize gelen yerli ve yabancı turistin hizmetine, istifadesine sunmak durumundayız. Hoca Hasan Medresesi de ta 1100'lerde yapılan ilk Türk medresesi olarak şehrimizdeki danışmentlerden sonra yapılan en eski medrese olarak büyük bir manevi değer taşıyor ve inşallah şehrimiz turizmine de önemli bir katkı sağlayacaktır. Turizm Kültür Müdürlüğümüze de bu çabalara olan desteklerinden, gayretlerinden dolayı ayrıyeten teşekkür ediyorum. İnşallah yakında bambaşka bir Hoca Hasan Medresesi'nde gelip burada muhtemelen ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Belki bulunacak tarihi eserleri görme fırsatına sahip olacağız. Belki bir yudum çayımızı içip burada tarihi koklayacağız. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyor. Tekrar emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Burada yapılan işlerin arka planını da çok iyi bildiğim için, yani uzun süreçtir siz buranın kamulaştırılması yönünde epey bir zaman emek harcadınız. Bunu da biliyoruz ve sonunda da açılışta da söylediğiniz gibi işte milletin olan bir eser artık aslına dönmek için, evet, ve restorasyonu gerçekleştirilerekten tekrar hizmet veren bir eser olması için çalışmalar başladı. Bu anlamda da size teşekkür etmek istiyorum. Şehrimiz tarihi için çok önemli bir yer aslında. Şehrimizin biliyorsunuz birçok noktasında farklı değerlerimiz var. Medeniyetler Beşiği olarak adlandırdığımız şehrimizde özellikle ilk dönem, bu Selçuklu dönemine ait, yani Danişmentler Selçuklular döneminde çok eser şehrin biliyorsunuz birçok noktasına inşa edilmiş. Ama bazıları vardır ki öncül olması bakımından bir farklı bir önem arz eder. Hoca Hasan Medresesi de Anadolu Selçukluların Kayseri'deki ilk medresesi olması açısından da ayrı bir öneme sahip. Bu bölgede şu anda aslında bulunduğumuz bölgenin de Selçuklu döneminde önemli bir noktalarından olduğunu da gösteriyor bize. Biliyorsunuz sur dışında kalan, şimdi şehrin surlarını da incelediğimizde sur dışında kalan bir nokta aslında burası. Bizim bildiğimiz Selçukluların hani bu açık avlu medrese plan tipinde dediğimiz bir planda inşa edilmiş ama sonraki süreçte bazı olaylar nedeniyle yıkılmış. 1300'lerde tekrardan buranın bir restorasyonu gerçekleştirilmiş ve sonra kullanıma gelmiş ama şu anki mevcut duruma hangi tarihte geldi, bu tarih nasıl yıkıldı, viran hale nasıl geldi onu çok bilmiyoruz. Çünkü yakın tarihte, yani fotoğrafları, şehre ait fotoğraflara baktığımızda da en erken fotoğraflarda da burası yıkık vaziyette. Ama biz şunu biliyoruz, buradaki kazı çalışmaları yapıldığında şu anda sağ olsun Kocasinan Belediye'mizin Buradaki çalışmalar, müze müdürlüğümüz işte denetimde giden çalışmalarda biz burada medresenin bütün izlerini, restorasyona yönelik nasıl bir plana ait olduğunu ortaya çıkarılmak üzere çalışmaları yapıyoruz. O çıktıktan sonra bir restorasyon projesi hazırlanacak ve aslına yönelik bir uygulama yapılıp tekrar hizmet verecektir.